Evet, hemen alelacele koltuğumuz geldi ki konuklarımız çok kıymetli bir baba oğul Orhan Üstündağ ve İsrafil Üstündağ. Sosyal medyada viral oldular, tıklama rekoru kırıyorlar. Çünkü baba oğul atışması, aşık atışmasını bilirdik de şimdi kuşak çatışması zaten hani şu son dönemde en çok konuştuğumuz konulardan bir, kuşaklar arasında ciddi çatışma yaşanıyor ki kuşakların arası da eskiden biraz daha açıktı.
Evet.
Şimdi çok kısaldı, yani 5 senede bir kuşak değişiyor. Z kuşağı, X kuşağı falan. Ama böyle kuşak çatışmasını aşık atışmasıyla ekrana getirmek bize <laughs> nasip oldu. Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk. Sağ ol, teşekkür ederiz Gökhan Bey.
Orhan Baba, İsrafil'den memnun musun?
Evet. Memnun olmaz mıyım? Çünkü sanat dalında olan, bu sanata gönül veren insanlar güzel olur. Onun için seviyorum. O da beni seviyor, seviyor. İşte biraz da kibardır. Anasının ufağı ya. <laughs> Anası da onu çok seviyor.
Peki bu atışma nereden çıktı? Senin fikrin galiba İsrafil.
Yok, aslında ben şöyle fikirden ziyade bir televizyon programında aşıkların geleneklerini falan anlatıyordu. Aşıklık geleneğini. Babama da dedim ki ya baba dedim hani biz de atışabiliriz aslında, hani ben de pop müziğiyle uğraşıyorum. Ertan ve İsrafil grubunun solistiyim İsrafil olarak. Daha sonra babama dedim ki baba dedim böyle bir atışma yapsak nasıl olur? Babam da bayağı bir ciddiye aldı. <laughs> Daha sonrasından ortaya böyle bir şey çıktı.
Ama ciddi bir şey ortaya çıkıyor. Şimdi sizden haberinizi gösterdim. Bir atışmanızı rica edeyim.
Evet, yapacağız.
Hani bunca böyle keyifsiz haber, yani keyifsiz haber derken haberlerde keyif bırakmadılar.
Evet.
Aynen.
Çok acı içeren haberler vermek zorunda kalıyoruz.
Aynen.
Bunların üzerine bugünü de anlatan bir atışma bekleyelim sizden.
Evet.
Baba oğul atışması.
Biraz da yüzümüz gülsün.
O zaman başlayalım diyorsun.
Evet.
Ben de diyorum ki saz sözünen, davulun bazınen, alaca tavukçil horozünen, bekar olan bekar kızınen, Aşık Orhan Üstündağ'la İsrafil Üstündağ da bir gitarla, bir kırılmış sazına uçan kuşta bakalım nasıl atışacağız.
Lütfen başlayın. Hadi atışın bakalım.
Evet.
<laughs>
Geleneği töremizi elinden bırakma oğul. Geleneği töremizi elinden bırakma oğul. Sonra hor görürler bizi, kültüründen çıkma oğul. Sonra hor görürler bizi, kültüründen çıkma oğul.
Biz genciz uyduk modaya, kusuruma bakma baba. Biz genciz uyduk modaya, kusuruma bakma baba. Olur olmaz her sedaya, sen kafanı takma baba. Olur olmaz her sedaya, sen kafanı takma baba.
Hele dinle oğul dinle. Meydanlarda öter sazım, ham dezgahta olmaz bezim. Meydanlarda öter sazım, ham dezgahta olmaz bezim. Pop'tan, rap'ten anlamazım. Beni fazla sıkma oğul. Pop'tan, rap'ten anlamazım. Beni fazla sıkma oğul.
Bakalım hadi. Seller gibi boşa aktın, söyle bize ne bıraktın? Seller gibi boşa aktın, söyle bize ne bıraktın? Sen kendini ateşte yaktın, bari beni yakma baba. Sen kendini ateşte yaktın, bari beni yakma baba.
Yani ne diyor Gökhan Bey? Sen kendin ateşte yaktın, beni yakma baba. Yani ben az para kazandım, bu çok kazanacak. O anlama gelir. Bahçe kurdum, bar eyledim, alma eyva nar eyledim. Bahçe kurdum, bar eyledim, elma ayva nar eyledim. Okuttum asker eyledim, bu gönlümü yıkma oğul. Okuttum asker eyledim, bu gönlümü yıkma oğul.
Eyvallah. Gitarım her telden çalar, sesi bana çok hoş gelir. Gitarım her telden çalar, sesi bana çok hoş gelir. Taş yerinde ağır olur, üzerime kalkma baba. Taş yerinde ağır olur, üzerime varma baba.
Dinle sen baban sözünü, bırakma atan izini. Dinle sen baban sözünü, bırakma atan izini. Hans'ın Michael'ın sazını evimize sokma oğul. Hans'ın Michael'ın sazını evimize sokma oğul.
Biz bir yolcu dünya handır, sanat bize şöhret şandır. Biz bir yolcu dünya handır, sanat bize şöhret şandır. Hans da Michael da insandır, kimseye hor bakma baba. Hans da Michael da insandır, kimseye hor bakma baba.
Eyvallah. Üstün dağım duygumuz var, bazen olur kaygımız var. Üstün dağım duygumuz var, bazen olur kaygımız var. Her insana saygımız var, kültüründen çıkma oğul. Her insana saygımız var, sen yolundan çıkma oğul.
Son söz artık baba söyledi.
Son sözü baba söylediğine kadar güzel, saygılı bir evlat ki zaten arada da atasözüne gayet iyi, boyun da eğiyorsun ama
Tabii evet.
Evet.
baba sen hani az kazandın ben çok kazanacağım.
<laughs>
Şimdi aşıklar az kazandı, popçular çok kazandı. Buradan da bunu anlıyoruz işte kuşak çatışması.
Evet.
Evet, bu bir gönül, evet.
Ama gerçekten yüreğinize sağlık, sazınıza sağlık.
Siz de sağ olun hocam.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sen bağlama çalabiliyor musun İsrafil?
Yok, bağlama çalamıyorum.
Sadece gitar.
Yok inşallah.
Gitar, ukulele, bir de biraz piyano.
Anladım. Yok hayır, hani atasazına da sahip çıkıyor musun anlamında sordum.
Yok, bağlama. <laughs> Aslında belki bağlamayı çalarım ama
Onu da ama olsun, bu şimdi şu vardır Gökhan Bey, sazla gitarı ikisini birleştirip böyle bir armoni sesle genç nesile de bunu böyle bir dinletmek, onlar da yavaş yavaş bu atışmalara, türkülere alıştırmak.
Şimdi ben Hans'la Michael'ı anlamadım mesela. <laughs> Sordum hatta aralarda.
Bak tabii.
Yani o kadar güzel ki aralarda replikleri de tekrarlamak gerekiyor.
Evet, o da bir insandır diyor yani, evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Biz de
Ayağınıza sağlık.
biz teşekkür ederiz. Çok
Buraya kadar
teşekkür ediyoruz.
sağ olun.
yorduk sizi. Görüşmek dileğiyle.
Allah
Hatta ben size haftada bir böyle bir merhaba diyeceğim.
İnşallah.
Peki.
Yok, geliriz inşallah çağırdıktan
İnşallah her zaman.
İnşallah.
sonra.
Biz böylece gece kuşunu noktalayalım istedik bu gece. Yani bu keyifsiz haberlerin üzerine en azından hani güncel tartışma dediğimiz kuşak çatışmasında işte bir baba ve oğlu aşık atışmasıyla Artık hepimize öğrettiler. Bunu da ekrana taşıdık. Yani biz canlı yayında müzik yapılan da bir haber programıyız. Bunu da görmüş olduk. Görüşmek dileğiyle. Umarım iyi haberlerdi. Hoşça kalın.